Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhabalar, ben Hazer Amani. Macar mutfağı deyince ilk akla gelen isimlerden bir tanesi olan bir yemek yapacağım bugün. İsterseniz hemen başlayalım. Macaristan deyince neredeyse herkesin aklına gulaş geliyor. Ben de ta zamanında önceki bölümlerde bir gulaş yapmıştım ama bugün biraz daha farklı bir şekilde yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi daha iri parçalar kestirdik dana etinden. Onları şimdi bol tuz atıyorum. Ne kadar uzun pişerse o kadar lezzetli olacak bir yemek bu. Ama fırında değil, ocağın üstünde yavaş yavaş pişecek bunlar. Bir parça zeytinyağı. Dana but genelde uzun pişirmesi gereken bir et. O yüzden ben de bugün 2-2,5 saat pişireceğim. Ve iri parçalar, eğer ufak parçalar olsaydı yine nispeten daha az olurdu ama. Önden bir mühürleyeceğiz. Tek tencere yemekleri ben inanılmaz seviyorum. Bence acayip lezzetli oluyorlar. Mühürlemeye biraz destek olmak için bir yandan da tereyağıyla mantolamak istiyorum ben bunları.
Şu oldukça ufak diş sarımsaklardan yaklaşık bir 10-12 diş kullanıyorum. Ve kesmeden bütün halde bol tane karabiber. Bu etlere güzel bir renk verirken bir yandan da güzel bir lezzet katacağız. Daha sonra diğer malzemeler içine girip sıvı eklendiğinde etlerimiz şu an gözüktüğü gibi gri olmasın. Güzel kızarmış bir renk alsın diye. Bir parça toz kırmızı biber. Evet, şimdi bir parça kızarsın onlar. Ben de o sırada içerisine koyacağım diğer malzemeler. Onları ayarlayayım. Oldukça iri soğanlar ve uzun pişeceği için oldukça iri şekilde doğradım. Önce kerevizimiz ve sonra havucumuzu da ayarlayalım. Macarların toz biberleri de çok ünlü. O yüzden bu yemeği yaparken çok acılı yapmıyorlar ama güzel böyle içten içten o biber tadını çok güzel alabiliyorsunuz. San Sebastian'ı Gastronomika'ya Türkiye'yi temsilen gittiğimiz yıl Türkiye ve Macar standları vardı yan yana. Orada çok gerçekten yetenekli ve kaliteli Macar şeflerle tanıştık. Bayağı farklı versiyonlarını yaptılar bu gulaşın, bir tencere yemeği ama nasıl restoran yemeği haline gelir, nasıl versiyonları yapılır, bayağı bir sohbet etmiştik onlarla. Şimdilik şurada kalsın. Biraz daha şu mantolama işini yapayım. Ondan sonra da diğer malzemelerini atmaya başlayacağım. Arpacık soğanlar girdi içeri. Baby turplarımızı da ayarladık. Şu anda bir tek patates ve kırmızı biberler kaldı.
Kararmasın diye yine sirkeli suyun içerisine alıyorum. Üçgenler halinde kestik. Şuradaki etleri de alalım içerisine. Evet, sanırım sadece kereviz kaldı. Bu güzel bir lezzet verecektir. Bunu da patateslerin yanına koyuyoruz kararmasın diye. Evet, artık sanırım sebzelerini ekleyip içine koyacağım sıvıyı da verebilirim. Etler istediğim kıvamda kızardı. Şu tavanın dibindeki lezzetler, her zaman diyorum, çok değerli bizim için. O yüzden onları bir tahta kaşıkla güzelce kazıyoruz. Dediğim gibi hem yemeğinizi daha lezzetli yapar bu, hem de tencereyi temizlemeyi çok kolaylaştırır. Ama eğer tek tencere yemeği yapıyorsanız mutlaka ve mutlaka yapılması gereken bir hareket bu. Evet, diğer soğanları koyuyoruz. Şimdi 2-2,5 saat boyunca bu soğanlar neredeyse eriyip püre kıvamına gelecek ve sosa güzel bir yoğunluk verecekler. Bir parça şu kırmızı üzüm sirkesinden kullanmak istiyorum. Şöyle güzel buruk bir ekşiliğe ihtiyacı var. Tatların dengeli ve güzel olması için.
Havuçları da koyduk. Patates ve kerevizleri de. Oldukça bereketli bir yemek gördüğünüz gibi. Biraz da tane kimyon atmak istiyorum. Ve arkasından da toz kimyon. Biberleri de atıyoruz. Şimdi bunun altı harlı bir şekilde sebzeler kendini suyunu salana kadar bir parça pişmesini bekleyeceğim. Şunları da bir alt üst edelim. Onu beklerken de bu gulaşın yanına aslında genelde Alman diye bildiğimiz ama orada da bir versiyonu yapılan Spätzle'yi yapacağım. Aslında çok basit bir krep hamuru gibi tutuyorsunuz bunu. Daha önce de yapmıştım birkaç versiyonunu. Bir kere otlu bir versiyonunu yapmıştım. Ama güzel bir et suyuyla beraber birleşince bu yemeğin yanına inanılmaz güzel oluyor. Biz şimdiden harcını hazırlayalım. Elimizin altında bulunsun. 2 tane yumurta, süt, bol karabiber, bir parça nişasta, buğday nişastası kullandım. Yaklaşık bir bardakta un. Evet, şimdi tam oldu.
Evet, bu harcımız da tamam. Benim artık şu ortalığı bir parça toparlayıp daha sonra da gulaşımı, gördüğünüz gibi sebzeler kendi suyunu saldı. Sadece bir parça, o gerçekten az, yani yarım litre bile değil. Et suyu ekleyeceğim, kemik suyu ve pişmesi için bırakacağım. Defne yaprağını koymayı unuttuk. Çok önemli bir faktör burada. Evet, dediğim gibi artık yapmamız gereken bunun güzelce yaklaşık bir yarım saattir zaten pişiyor. Bir iki saat daha güzel güzel pişmesi ve o etlerin iyice yumuşaması. Birazdan yeniden beraberiz. Evet, yaklaşık son yarım saati kaldı gulaşımın. O yüzden şu yanına yapacağım benim çok yakıştırdığım spatzlelere başlayabilirim. Suyumuz da kaynasın biraz. Dediğim gibi güzel bir pancake hamuru kıvamında bir hamur yaptım. Ve bol toz karabiber koydum içerisine. Normalde bunu yapmak için özel aletler var. Böyle yaklaşık kare gibi. Ben bir kere rendeyle yapmıştım. O da güzel olmuştu ama bir de bununla deneyeceğim. Eğer olmazsa yine rendeye döneriz. Suyumuz biraz daha kaynasın. Biz de kıvamına bakalım bir. Evet, güzel. Hamurumuzun kıvamı.
Belki de en ilkel makarna yapma yöntemlerinden biri. Ama kesinlikle işe yarar. O yüzden kıvamı çok önemli. Eğer çok sıvı olsaydı kevgirin üstüne koyduğum anda direkt aşağı inerdi. Eğer çok katı olursa da bu sefer kevgirden deliklerinden inmez aşağı. Evet, bir porsiyon için bu kadar yeterli. Bir parça daha pişmesini bekleyeceğiz. Altını kısarak topak topak olmuş parçaları arada sırada karıştırıp ayrıştırmanız lazım. Ama değişik bir yöntem değil mi? Makarna yapmak için. Evet, ne kaldı? Bir tek bu şpatzlelerin yanında üstüne dökeceğim hafif yanmış az sarımsaklı tereyağı. Biraz da kekik koyacağım içerisine. Ve çok az toz kırmızı biber. Artık şu şpasleler erir. O esnada gulaşım da hazır olur. Ben bunu yaparken ocağı biraz pislettim. Ben de o sırada onu temizlerim. Birazdan yeniden beraberiz. Evet, artık bu yemeğimizin sunumuna geçelim.
Çok güzel koktu. Birazcık taze kekik. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir volüm kaybettik. Ama eminim etler yumuşacık olmuştur şu anda. Daha önce yaptığım versiyonunda bunun sosunu, etleri aslında unladığım için biraz daha yoğun yapmıştım. Ama bu sefer istedim ki gerçekten bir evde pişiyormuş gibi yapalım. Ve özellikle iri ve büyük parça etler kullandım ki buraya da birazcık taze kekik. Evet, şimdi de tabii ki bir parça tadına bakma zamanı.
Bakalım istediğimiz gibi pişmiş mi etler? Evet. Dana butu eğer maşayla bu hale getirebiliyorsanız kesinlikle doğru yoldasınız. Kaşıkla yiyebilirim ben bu yemeği artık. Şu uzun pişirmenin verdiği lezzet hakikaten inanılmaz. Bence deneyin bunu. Afiyet olsun.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça pue pour très longtemps.